Anne adayları normal doğum korkusunu hipnozla yeniyor. Normal doğumun korkulacak bir süreç olmadığını, telkinle annenin kabul etmesini sağlayan ve ağrıları ortadan kaldıran hipnozla doğum Türkiye'de de yaygınlaşıyor.
Açıkçası normal doğum yapmayı çok istiyorum ama inanılmaz da bir korkum var gerçekten.
Normal doğum hem anne hem de bebek için daha sağlıklı. Ancak süreçten duyulan endişe nedeniyle normal doğumu tercih edenlerin sayısı azaldı.
Almalarına sana yardımcı olur.
Hipnozla doğum öncelikle yersiz korkuların önüne geçmeyi hedefliyor.
Bir yerde dalgaları dans olacak. Bu kaygıyı, endişeyi biraz olsun kaldırabilmek, onları kendilerinin doğumu rahat, sakin, huzurlu yapabileceğine inandırabilmek için telkin veriyoruz. Böyle bir çimenli bir yol.
Telkin, nefes teknikleri ve alıştırmalarla rahatlayan anne adayları doğumu ağrısız yaşıyor.
Doğumu güzel, e, mutlu bir süreç olarak e, canlandırdım ve öyle oldu. E, bunun sonunda da e, öncelikle çok kolay ayağa kalktım.
Hipnozla doğum yöntemiyle korkulardan, endişelerden, ağrılardan uzak normal yolla dünyaya gelen bebekler de çok mutlu görünüyor.
Denizlere mavi kart.